Selam gençler. Bugün sizlerle köylü Craft'ta kaldığım yerden devam ediyoruz. Yanımda Furkan var. Kardeşim hoş geldin. Furkan hocam 5 tane zombi kovalıyor. Biri gitti, 4'ü var. Gidip yardım edeceğim ama ben de izliyorum. Geçen bölüm ile bu bölüm arasındaki o adam bitirmiş bile. Olan şeylerden bahsedeyim arkadaşlar. Tam binamızı kurdum. Böyle bir ekstra mobilya modu ekledim. İkinci katımız, üçüncü katımız. Böyle bir manzaramız var. Bir çatı katı var da çatıda ne vardı lan? Burada hiçbir şey yok. Birimiz inmemiz lazım. Bu bizim köylerimizin eğlence yeri olacak yani arkadaşlar. Kafayı bulduklar yeri yani kısacası. Yoksa mutlu hissedemiyor arkadaşlarımız. Onu da buradan alıyoruz. Sen miydin babacım? Sen değilsin. Şunu arkadaşlar. Ha, tavern. 54 zümrüt istiyor. Bakın ufak tefek dokunuşlar yaptım. Daha da yapacağım. Ben buraya çakmak niye yakmadıydım ya? Ha, şu odunlar yanıyordu. O yüzden mecbur. Zümrütler. Şurada enchant yeri demiştik arkadaşlar. Geçen bölümde enchant yerimizde şu şekilde tatlış bir yer yaptım. Yine değiştirmeyi unutmuşuz gençler de. Abo! Ben şimdi OBS'ten çifte kayıt alıyorum bazen gençler. Biri normal böyle full ekran, biri de short videolar için var. Bir mod sayesinde OBS'te ikisini aynı anda üretebiliyorsun. Benim <laughs> 1,5 saat önce elim F4'e basmış. O da kayda girmiş. 1,5 saattir kayıt almış. Neyse sıkıntı yok. İlk 30 levelimde verimlilik 4 kazmam olacakmış. Şimdi bu bölümümüzde zümrüt kasmamız gerekiyor. Tabii ki. Önce bir kaslı köylü. Ne yapalım be? Hadi üstüne bir şey gir. Ortalıkta aile var. Aa, bir dakika. Az önce Furkan gelirken arkadaşlar beklerken bu arkadaşlar çiftleşiyordu biliyor musunuz? Hala kalp çıkıyor. Aynen bir tane çocuk var. Var mı lan? Yukarı kata götüreceğiz.
Tam tutayım abi bunu.
Yo yo saklama. Şu an köylüye ihtiyacımız yok. Köylüye ihtiyacımız olduğunda. Onu şu sandığımıza koyalım baba. Yanlış gidiyorum lan.
Nerede abi?
Sandık odamız burada artık.
Ha.
Furkan da bilmiyor. Neyse buraya bir topladım işte biraz. Çünkü orada yolun ortasında hiç gerek yok. Burada ikinci katımızda. Bura bizim olur. 42 zümrütümüz var. Yani 12 zümrütümüz eksik. 42 zümrüt nasıl oldu abi? AFK kala kala köylülere odunlarını kastırdık babacığım. Bakayım daha var mı ki? Abi şöyle bir sıkıntı var. Kastığım zümrütlerde de çoğunu da yemek almak zorunda kaldım. Neyse. Potato, potato, havuç. Evet, bir stack meşe odunumuz varmış. Güzel. Bizim trader burada mı? Ha, trader'ı bana bırak bir sana zahmet. Yemeğe ihtiyacımız yok. Şu an sadece ana odunları niye almıyorsun şimdi kardeş? Öldürürüm oğlum seni.
Boyama abi yine de.
Öldürme lan, öldürme. Sen bizim işimize yaramazsın kardeş. Ulan var ya. Zümrütü nasıl katacağız? Katacağız. Bu bölümdeki amacım zümrüt değil babalar. Ben ikinci ekranımda şu an bir tane build var. O build'leri yapacağız. Ne yapacağız? İlk önce hızlı bir şekilde tarlayı bir yok edeceğim baba. Tarla zaten ilk kurduğum zaman da dedim.
Bu kadar açıma gitmedi ya dedim. Niye vurdun lan adama?
Burayı kırıyordum abi. Önüme geçti.
Abi iyi misin abi? Abi iyi misin? Özür dilerim. Özür dilerim. Kız kapıyı kapatamam. Adam. Ben de kameraya yansıdım. <laughs> İnşallah kesmeyi unutmam anne. <laughs> Şimdi arkadaşlar hemen şu dıştaki kalvarya yaptığım build'i kıralım. Yapacağımız build Ladin gördüğüm kadarıyla. Ama biz onu Ladin yapmayacağız arkadaşlar. Koyu meşeden yapacağız. Niye? Bizim köyümüz koyu meşe ve kuş bağlantılı. İki çeşit yapmayı planlıyorum işte. Hem koyu meşe hem küçük küçük tarlalar olacak. Kaça kaç bir hemen bakıyorum. 3, 6, 7. 7'ye 7'lik tarlalarımız olacak arkadaşlar. Dış bloklarda kır kardeşim. 7'ye 7'lik tarlalar olacak. Onların birinde işte pancar, birinde buğday, birinde patates, birinde havuç. Zombilerden çıktı. Köylüler kendi tarlalarında çalışma olacaklar. Biliyorsunuz ki çiftçilerimizin hepsinin ayrı ayrı özellikleri var. Mesela bu arkadaşımız sadece patates. Abla sen? Bu abimiz havuç. Bu ablamız buğday. <laughs> Boş bulduğu yere ekiyor. Olmaz oğlum böyle. Sen necisin kardeş? Potato. Oğlum bunlar bildiğin kendi yerleri haricinde de yerlere ekiyorlar. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Bu adalet değişecek. Şimdi çiftliği... Ha dur lan. Nether portalının yerini değiştirdim arkadaşlar. Sol köşedeydi ya. Oraya hoşuma gitmedi. Şuraya küçük böyle bir build yaptım. Olmuş lan? Saçma mı olmuş?
Biraz kötü duruyor ama gene iyi abi.
Şey ama daha bunun etrafı dolacak mı olacak? Ondan sonra bu build değişecek. Koskocaman kılıç inecek oraya dur. Şu an köy mantığını düşün. Daha şehirleşmedik.
Evet.
<laughs> Tarlayı nereye kuralım? Tarlayı nereye kuralım? Hı? Şimdi şu olay benim başımı ağrıtacak gibime geliyor. Çünkü arkadaşlar boş bulduğu yeri ekiyor.
Evet.
O yüzden bu tarladan yan yana iki tane yapacağız. Biri koyu meşe, biri huş. Yarın onlara ekeceğiz mi? Yok ya. Abi ben 4 tane yapmak istiyorum. 4'ünü de yapacağım. Yan yana yapayım. Nasıl ekerlerse eksinler. Bana eşya kalsınlar yeter. Burada creeper patladıydı. Şöyle bir şey var. Şurayı kaldıracağız. Burayı düzleyeceğiz. Hani bir adam var ya, beni ülkenin başına geçirsinler. Şu bakanlar şu yık oğlum diyor ya. Burayı yıkacağız. Burayı yıkacağız. Buraya kurulacağız. O yüzden burayı durduruyoruz. Evet gençler.
İki gece biz uyuduk. Köylülere uyutmadık. Çünkü buraya kazarken zombilerle uğraşmak istemedik. Böyle olduğuna bakmayın. Kaç sıra kazmışız? 3 sıra kazmışız. O 3 sırayı da şuraya kadar falan kazdık. Burası da tek sıra kazdık zaten şu sırada. Ondan sonra şu sırayı kazıp düzelttim gençler. Çünkü artık böyle bir durumumuz yok. Toprakların hepsini sandığa götürdük değil mi ya? Şuradan.
Evet abi.
2, 3, 4. Arkadaşların sularını kapatalım. Tarlaları topla Furkan. Tamam. Cancağızım gel bakayım be. Bir sandık alalım yukarıdan. Burada sandık var mı? Yok, yapıverelim hemen. Bir dakika. Tamam. Şimdi gel kardeş. Bunlar yine ekim bikim yaparlar mı bilmiyorum. Şu sandığın içine topladıklarımızı koy baba. Çünkü tekrar kullanacağız onların hepsini. O mu var lan sadece elinde? Neyse.
Evet abi bu kadar çıktı.
Furkan ocağa biraz kırık taş koy kardeşim. Kırık taş vardı diye hatırlıyorum ben. Ardından evet, çok güzel. Yapıya bakıyorum. Kuş yeter. Koyu meşe toplayıp gelsem mi ki? Neyse yap.
Kaç tane taş lazım abi?
Biraz ısıt ya kırık taşlarımızdan. O kadar yapı yapınca gençler toprak çok, öbürlerinden hiçbiri yok. Neyse yapacak bir şey yok. O biraz fazla olmuş lan, bunlar asas. 32 32 ısıtsın. Şimdi arkadaşlar ilk koyu meşe yapmak istiyorum. O yüzden kuşu şuraya bir koydum. Bunu da aldım. Bilerek şurayı aktifleştirmiyorum çünkü modun ürünleri yaptığımız için dark yazdım. Bunun için bu lazımmış. Kağıt artı klasik trapdoor lazım. Bakıyoruz. Başka ha şunu kullanabiliriz aslında. Süpürücü. Koyu meşenin böyle kaç tane lazım bana? 2, 4, 8, 9, 4, 8, 12 tane. Ha, şu 12 tane koyu meşe odunu bana lazım abi. Tamam. Normal panel kullanacağız. Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar yapımızın dış çerçevesini hemen oluşturalım hızlı bir şekilde. Kaç tane farmımız olacak? Toplamda 4 tane şu anda. Kuş, koyu, kuş, koyu. Tamam mı? Buradan başlayacağız. Ardından 2 blok bırak. Ardından 1 blok bırak. 2 blok bırak.
Ne yaptık? 2, 1, 2. Bu 1. Kardeşim bir kuşlar getirir misin sana zahmet ya? Yapacağımız şey arkadaşlar J miydi lan? Ha. Buraya yine koşacağız. Burayı gördüğünüz gibi zaten nerede ha? Nerede lan? Ha, şurası. Buradaki ağaçları yok ettik. Biraz daha devam edeceğiz. Şimdi bir blok boşluk bıraktık. Şöyle. Bunun yanına bir koyu meşe yapacağız. Ne oldu? Koyu meşe, iki boşluk, koyu meşe, boşluk, koyu meşe, iki boşluk, koyu meşe, ondan sonra kuş. Tamam. Nice. Dış çerçevelerini ayarlıyorum şu an arkadaşlar. Koyu meşe kırmaya gideceğiz şimdi Furkan kardeşimizle. Kardeşim baltan var mı senin yoksa sandıklarda vardı?
Var abi.
Gençler biz bu uzun yollara gidelim. Nereden gidiyoruz lan? Şu arka taraftan gidiyoruz, gitmemiz lazım da yine de bekleyeyim. Ha, şuradan böyle yardıracağız Furkan'cığım. Koyu meşeye geldik babalar. Bu kadar basit. Ben biraz fazla kırmayı planlıyorum şu an. Kanka senin yapraklar da dökülmedi değil mi? Ha, tamam. Sen koyu meşe kırmaya devam et. Ben biraz da huş kasayım ya. Huşumuz da bayağı azdı gençler. Köyümüzün konsepti koyu meşe huş olduğu için bu iki o lazım. Koyu meşeyi bulmak az önce gördüğünüz gibi iki ağaçta zaten bir tek 10 tane ben kastım. Furkan zaten şu an coşturuyor. Ama huş o kadar kolay değil. O yüzden hızlı bir şekilde huşumu da kazalım. Yani şu an kastığımız huş ve koyu meşe bizim köyümüzün bütün boyutlarına yetecek kadar var sayılır. Evimizden ne kadar uzaktaymışız? 200 metre bir yer uzaklıktayız şu an. Biz buradan eve gittiğimizde buradaki yaprak dökülmeleri devam etmeyeceği için ben bölüm dışına gelirim. Burada biraz AFK alırım, yaprak dökülmeleri bitsin diye. Burada temiz bir sera olur artık. Kardeşim gidelim mi ya? Yeter bence bu kadar.
15 tek oldu abi, yeter mi?
Abartmadık biz. Biz eve gidip gelelim. Bizim evin zilini de çala çala anasını satayım ya. Bir dakika lan. Blok koyacağım oraya. Şu şekilde gençler devam ettiriyoruz. Bu shader hoşuma gitti. Öbürleri gibi gölge düşürmediği için şu an shader kullanıyorum. Shader güzel olmuyor videolar ya. Ben onu fark ettim arkadaşlar ya. Size karşı güzel bir şey yapabilmem için. Şimdi buraya geldik baba. Bunları koyduk.
Şey merak ediyorum. Mod ekledik ya. Normal çiti var. Tamam. Biz normal çitlerini kullanırız. Biz taş ısıtmıştık. Şimdi şu taşları aldım. Bunların hepsini taş tuğlaya çevirdim. Nasıl yapıyorduk lan bunu? Buradan bakarız ya. Taş tuğla. Oğlum yok mu lan? Bunun taş tuğlası yok mu? Allah Allah. Şaka mı bu?
Oldu abi.
Gel bir uyuyalım da. Harbime gitti ya. Bak, sabah olsun bir şey göstereceğim. Ben mi yanlış yapıyorum? Bak. Böyle bir şey yok. Şimdi kırık taşla yapılan şu arkadaş var ya.
Evet abi.
Taş tuğlayla bulamıyorum ben bunu.
Ne? Bakayım mı be abi?
He?
İsmine bakayım mı be?
Oğlum şeyde de görünmüyor ki. Bir bak istersen. Val. Val yazayım abi.
Cobblestone lazım abi.
Modern val. Nasıl lan?
Bir dakika.
Kabuston bende var.
Şu değil mi abi?
Bakayım canım. Yok, bu moddan gelen bir şey, artık bunu kullanacağız da. Modern val bu. Ne sen?
Aynen.
Bak bu böyle, bu böyle, gördün mü? Tamam bu.
Ha, kalın istiyor.
Niye? Yapacak bir şey yok. Eğer istediğimiz olmuyor. <laughs>
Yokmuş abi zaten onun şeyi.
Şeyden, sürümden dolayı büyük ihtimalle kaybediyoruz ya. %95. İşte modların biraz güncel olması gerekiyor abi. 4, 8, 12, 16 tane lazım bana. Şuradan 10 tane şundan 2 tane kırk taş al abi. İnşallah şu müzikçinin çaldığı müzikler telifli değildir ya. Şimdi sana. Ay kanka bak. Ben sana bir tane şundan attım. Yapımına bak, bunun yapımı kolay. Bana bir 8-10 tane yap. Sana zahmet, sana hürmet. Arkadaşlar.
Andezitli yapayım mı abi?
He?
Andezitli.
Kanka yok ya. Iron'dan yaptık, hepsi iron olsun.
Tamam abi.
4 köşelere bu direkleri yerleştiriyoruz. Köşe dedim lan. Normalde birini yap, diğerlerini yap geleyim diyen bir insan biliyorsunuz arkadaşlar da. Zor bir şey değil. O yüzden dolayı hepsini hızlı bir şekilde yapıyorum. Aslında şu an koyma şeyi yapayım. Sırayla gidelim yani. Hepsini yapacaksak da sırayla yapalım. Kafamız açmasın. Şimdi ben buraya bir craft table yapmak istiyorum. Gel gel uğraşmamak için. Hemen şuraya dursun. Bu burada klasik kalsın abi. Bana biraz koyu meşenin şeyi lazım. Merdiveni lazım.
Çok ses geliyor arkadan, farkındayım arkadaşlar, özür dilerim. Kanka al sen şunları taşların üzerine diz sana zahmet. Ondan sonra biz ne yapıyoruz babalar? Şuraya, şuraya, şuraya. Tamam. Aynısını. Buraya, buraya, buraya. Buraya, buraya, buraya. Buraya, buraya, buraya. Çok easy bir şey aslında. Şey var mı? Gübre varili var mı kanka 1.12'de?
Ne var? Vardır.
Gübre yazsam çıkar mı?
Bakayım.
Çıkmaz. Varil yazsam. İngilizcem yok ki ben. Sana da sen bak da. Ondan sonra koyu meşenin bu kapısını kullanacağım. Bakacağım daha doğrusu. Bakayım. Ya olur olur, bu güzel. Bunların üzerlerine koyduk. Şimdi ufak bir seyahate daha çıkacağız sizlerle. Türkçe unuttum lan. Şu şekilde. Yok mu 1.12'de? Biz de o sırada gençler ikinci koyu meşemizi yapalım. Gübre varili yoksa da başka bir şey kullanırız. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi arkadan ses.
Slab var mı abi sende?
Efendim canım?
Slab var mı abi sende? 7 tane falan.
7 tane falan yok. Koyu meşe olursa al. Yap sile.
Benim işe var zaten de envanterde.
Meşe şeyde olması lazım. Oradan ayarlaymak istersen. Kuşlardan şöyle 54 tanesini normal huşa çevirdim babalar. 2 tane üretiyor. Bize kaç tane lazım? 4, 8 tane lazım.
Yokmuş abi.
Yokmuş, sıkıntı yok. Yapacak bir şey. 16 tane bundan lazım. Tamam. Şöyle yapayım. Ben bu kullandığım için arkadaşlar merdiveni falan fazla fazla yapıyorum. Kanka çoğunu yanlış koymuşum veyahut da sen yanlış koymuşsun. Onu oradan kaldırır. Şeyler koysana köşeleri. Işıklandırmalarımız. Güzel olacak diye düşünüyorum inşallah. Bu kuşta yön önemli gördüğünüz gibi. O yüzden dolayı hepsini aynı yöne baktırmaya çalışacağız. Koyuda öyle bir şey yoktu. Nice. Çok ufak bir dokunuşumuz kaldı tarlaya. Ben o ufak dokunuş için seyahate çıkarken Furkan kardeşim senden de ricam tarlaların içini toprakla doldurur musun? Hemen şunu da koyduk mu? Bu build'in %95'i tamamlandı gençler. Hızlı bir şekilde elimdeki bütün yapı bloklarını koyuyorum babalar. Hiç gerek yok. Şurada makasımız var mı?
Yok. Şuradan hemen 2 demir aldım.
Ortasını boş bırakayım değil mi abi?
Aynen tam ortası boş kalsın sana zahmet. Ben de hemen bir blok kırdığımız yere, yani daha doğrusu koyu meşe kırdığımız yere gideyim, orada görüşelim gençler. Koyu meşeye geldik. Şimdi yapı bloğu hemen tırmanmak için bir blok alacağım gençler. Ağacın üzerine bir tırmanayım. Yapraklarından lazım bana biraz. Hop. 14 4 8, biraz daha alayım ya. Bir daha bir daha gelmekle uğraşmayalım. Ardından bizim şurada huş vardı. Huş yapraklarından da alalım. Biz yokken de bunlar eriyor mu lan? Onu bilmiyorum yani. Çank belli bir çanktan sonra çalışmaması gerekiyor ama. Bakın yapraklar toplayıp hemen köyümüze gidiyoruz. Evet, köyümüze geldiğimizde koyu meşe yapraklarını şuralara koyuyoruz. Varil şuraya olacaktı arkadaşlar. Suyun üzerine, ay kulağım çınladı. Suyun üzerine varil olacaktı. Varil olamayacağı için ne koyabiliriz Furkan?
Normal varlık koyalım abi.
Nasıl?
Normal var mı ki? Şu sandık gibi olan var ya abi, şey koyuyor.
He. Valla varsa koyalım. O da olur yani. İşte dediğim gibi gençler, mod çok eski olduğu için 1.12 her şeyi bulamıyoruz. Nice. Tarlalarımız hazır gençler. Şimdi sularını koyacağım ben. Ardından çapamı da alayım. Tabii yine yemek sıkıntımız başladı ya.
Ekli değilmiş abi.
Ne?
Eklememişler. 1.14'te eklemişler abi.
Onu da mı?
Aynen.
Onu da mı? Onu da mı? Nereden doğru düzgün bir şey oldu? Öğren yok mu lan? Hepsi bir, bak hepsi bir anasını satayım ya. Neyse. Ovalarımı aldım ben. Çapa nerede? Kanka yemek uzak değilsen video çok etkiliyor biliyor musun? O yüzden şu an ben yemek yemiyorum. <laughs> Aç aç video çekiyorum şu an. Abi ya uzun sürüyor yemek yemek ya. Çok aşırı uzun sürüyor mu sence Furkan?
Evet abi sürüyor.
Saçma bir şey yani normal. Lan pişmiş patates 3 tane yesen normalde doyuyorsun. Sıfır bak açlığından 3 tane yediğinde doyuyorsun. Biz burada doyamıyoruz. Sen nereden ıslandın? Satayım? Şuradan suyumuzu alalım.
Gece oluyor. Buraya ne koyabiliriz? Bunlar bir düşünelim Furkan ya. Bunun üstüne. Kapıdan koyabiliriz. Tuzak kapısı. Doğru mu?
Evet abi.
Başka ne koyabiliriz ama? Biz bu gece uyursak sabah tarlaya çapa attığımızda gelip onların başka bir şey ekme ihtimali var. O yüzden biz bu gece uyumayıp tarlaları ekeceğiz babalar. Neyse. Furkan, şu çapaladığım huş yerine sana zahmet buğday eksene. Hiç buğday ekmemiş adam. Tohumlu bir hayat başarımı aldı. Bir yer.
Yetmedi abi.
Tohum kasmak zor değil. Öbürleri okey de tohumu şeyden kasabilirsin. Sana zahmet. Çimen kıraraktan. Ya da kemik tozumuz ne kadar var? Kemik tozumuz çoksa onunla da ayarlarız. Ben kemik tozumuzun fazla olduğunu sanmıyorum ya. Ne ektim buraya?
Havuç abi.
O havuç. Bu da uzak şey pancar.
Evet.
Burada patates olacak bakalım. Şimdi sandıkta 4 tane daha patates vardı. Hemen onları da alıp gelelim. Burada tohum koyuyorum, ona bakayım. Aa, zombiler doğmaya başladı. Sen burada ne arıyorsun oğlum ya? Öleceksin lan müzikçi. Gece olmuş. Yat var işte ya. Şunların hepsini zaten kırarsak tohumlarımız çoğalacak abi. Ben kötü duruşu gider köyümüzün. Kemiklere baktın mı?
Kemik alayım abi. 13 tane varmış.
Kemik tozu. Al. Ama şey havuç, pancar ve patatesle. Ben tohumları ayarlıyorum bu.
Patates değil mi abi?
Evet. Ben buğday ayarlıyorum, sıkıntı yok. Arkadaşlar buğday tarlamız tamam. Onun dışında bakıyorum. Havuç da tamam herhalde değil mi Furkan?
Evet, havuç tamam.
Pancarla patates kalmış. Bunlar da şeyimiz yetmedi. Kemik tozumuz yetmedi.
Tarlalar bence çok tatlı görünüyor abi. Bu arkadaşlar bu gece çiftleşecekler. Burada iki kişi yatıyor değil mi? Ne o ne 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 o ne ne ne. Yok iyi yorulmuş bunlar ha. <laughs> Fantazi aramıyorlar. Ben biraz karnım doyurayım, koşamıyorum artık. Gençler gelmişken de kalan kemikleri ben aldım. Kemik tozu 54 tane oldu. İnşallah yeter. Ulan bizim köylerin etrafındaki zombileri öldürsene sana zahmet ya.
Öldürdüm abi.
Gençler bu işi tamamlamamız lazım yani. Enderman var mı? Arkamdan geliyor. Helal lan sana. He, şey modu vardı ama. Bunlar yetecek mi baksana. Pancar bizim içimizden geçti. Vallahi incir ağacı.
Bir daha lazım abi.
O şeyde sandıkta vardı ya. Sen kimi okluyorsun lan?
Sandıktakini aldım abi.
He?
Sandıktakini aldım.
Kankam o zaman şöyle bir sıkıntımız var. 2 tane oraya, 2, 4, 5 tane de pancar tohumu buraya lazım. Bu arkadaşlar pancar tohumu bırakmışım buraya.
Burada patates var abi. Da ekiliyor mu?
Ekilir de hepsini almam. İhtiyacına kadar alıp koyalım. O yeşil yazılar var ya. Onlar bizim için çok değerli. Takasta onlar kullanabiliyoruz. Kendi yetiştirdiğimiz patates kullanılmıyor. Yani pancara da gelip şey ekmezler herhalde. <laughs> Başka bir şey. Köyümüz tarım odaklı olduğu için köyün merkezine kurduk arkadaşlar tarım istasyonunu. Kimse bir şey demesin bize. Ay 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 ay, telefon senin ya. Bunu kapattım diye hatırlıyorum. Yine açılmış. Uğurluyor lan bunlar. <laughs> Duyuyorsun değil mi?
Evet.
Allah'ım. Size bak.
Ay süper ya. Yaptığımız şeylere şöyle hemen kuş bakışı bakalım arkadaşlar. Tarla yaptık. Zümrüt kasamadık. Zümrüt kasarız, sıkıntı değil. Çünkü tarlayı sıfırladık. Tarladan buğday kasılma olamadı. Sabah zümrüt tarlalar yetişmeye başlar. Onun dışında ben şimdi gördüğüm bütün iskeletleri öldüreceğim. Kemik tozu lazım. Güzel bir bölümdü bence. Köyümüzün yerleşimi yavaştan oturuyor. Bir arkadaşımız <laughs> Instagram'dan yazmış. Köy niye dümdüz geliyor? Dedi de şu arkadaşlar bakın. Köylerde depo. Deponun yanında şey neydi onun ismi? Ana binamız. Bu videoyu izlemediği için şunu görmüyor. Bu da dümdüz geliyor. Bunu da buraya koymuşum. Bunu bari oraya falan koyalım. Bundan sonra mesela yapacağımız binaları şuralara ortaya yapmam. Orta güzel boş kalsın. Çünkü tarla var, enchant var. Şu kısma bir bina yapacağız. Ondan sonra şu orta merkezde şey binası yapmayı planlıyorum. Gardiyanlar binası yapmayı planlıyorum. Çünkü bol bol bizim gardiyanımız olması gerekiyor. O yüzden kalpleri biriktiriyorum. O doğan yavruların hepsini gardiyana basacağız abi. Hepsi için ama zümrüt lazım bize. Neyse. Bir köylü craft videosunda sonuna gelelim. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğeni paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bay bay.